Memur da emekli de zam için çıkacak kararı bekliyor. Geri sayım başladı, son tarih belli oldu, gözler artık orada. 6,5 milyon memur ve memur emeklisi toplu sözleşmeden çıkacak kararı bekliyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Memur Sen'in oturduğu pazarlık masasında bir sonuç çıkmadı. Son tarihin 27 Ağustos olduğu toplu sözleşmede milyonlarca memur çıkacak olan kararı bekliyor. İşte detaylar. Memur ve emekliyi yakından ilgilendiren 8. dönem toplu sözleşmeleri için son tarih 27 Ağustos. Hükümet ile sendikanın oturduğu masada anlaşma sağlanamamıştı. Bundan dolayı süreç hakem heyetine devredilmişti. Memur ve kamu işverenleri arasında uzlaşma sağlanamazken 11 hizmet kolunda anlaşmaya varıldı. Son karar hakem heyetinde. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan konunun hakem kuruluna devredildiğini ve herkesin çıkan karara saygı duyması gerektiğini belirtmişti. Ancak Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın, hakem kurulu kararına güvenmediklerini ve kurula başvurmayacaklarını belirten bir basın açıklamasında bulunmuştu. Memur zammı için hangi teklifler verildi? Toplu sözleşme görüşmelerinde sadece memur zammı değil aynı zamanda sosyal haklar da belli olacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan tarafından yapılan teklif şu şekilde. 2026 ilk 6 ay %11. 2026 ikinci 6 ay için %7. 2027 ilk 6 ay için %4. 2027 ikinci 6 ay için %4. 1000 lira artış teklif edilmişti. Zam pazarlığında ikinci toplantı 15 Ağustos'ta yapıldı. Kamu işveren heyeti daha önce yaptığı teklife ek olarak memurların taban aylığına 1000 Türk Lirası artış teklif etti. Son kez yapılan teklifte 1000 Türk Lirası taban aylığı artış teklifi de yinelendi. Memur tarafı ne talep etmişti? Memur tarafı 2026 yılı için %10 refah payı ilk 6 ay için, %25 zam ve 10.000 Türk Lirası taban aylık ikinci 6 ay için %20 zam. Toplamda %88 artış talep etti. 2027 yılı için gelen talepler ise ilk 6 ay için %20 zam 7500 Türk Lirası taban aylık artı %15 zam toplamda %46 artış oldu. Son tarih bugün. Memur Sen'in hakem kuruluna başvurması için son gün 22 Ağustos. Ancak Memur Sen hakem kuruluna başvurmayacağını ifade etti. Memur Sen'in başvuru yapmaması halinde bu kez bakanlık kendisi hakem kuruluna başvuracak. Hakem kurulunun başvuru tarihinden itibaren cevap vermek için 5 gün süresi var.
Bu doğrultuda sürecin 27 Ağustos'a kadar tamamlanması bekleniyor.